Sertao bölgesinde bir grup adamın ölümüne istemeden alet olan Mister. No, bunların Cangaceiroslar olduğunu öğrenir. Kahramanımız daha sonra şefleri Yüzbaşı Crisco'yu uçağı ile adamlarının yanına götürmeyi kabul eder.
Biraz daha kaşaca getirin muchachos. Müzik insanı susatıyor.
İşte getirdim Zibanyo. Kiler ağzına kadar içki dolu. <laughs> Yahu! Yaşasın bütün Cangaceiroslar. Yaşasın şefimiz Zibanyo.
Hey! Kim ateş etti?
Makakoslar mı?
Sakin olun Meninos, korkmayın. Haydi Zibanyo, bir bardak daha iç.
Yüzbaşı Crisco. O, ta kendisi.
Evet, dua edin ki benim. Zira askerler de olabilirdi. Ya da albayın adamları. Etrafta tek nöbetçi bile yok. Şu anda hepiniz öteki dünyayı boylamıştınız.
<laughs> Haklısın yüzbaşı. Gerçekten de haklısın. Ama bu akşam hep birlikte eğlenmek istedik. Hem kilometrelerce ötede bile tek düşman bulunmadığından eminiz. Aramıza hoş geldin yüzbaşı Crisco. Dostun da hoş geldi.
Bu Mister. No. Bana yardıma gelen yürekli bir Amerikano.
Seni tanıdığıma sevindim Mister. No. Sevgili şefimizin dostu hepimizin dostu demektir. İyi demedim mi Meninos?
Çok iyi dedin. Yaşasın Gringo. <laughs> Var ol. Konuğumuza da bir bardak verin. Onun da kaşaca tiryakisi olduğu belli. <laughs>
Sen de al yüzbaşı.
Canın cehenneme. Şu halinize bakın. Hepiniz kör kütük sarhoşsunuz. Yarın bu yaptığın saçmalıkların hesabını vereceksin bana Zibanyo.
Ama Crisco, yiyeceğe ihtiyacımız vardı. Unuttun mu? Sen kendin söylemiştin. Şimdi Sayın Senyor Carlos Machado'nun kiler ve ambarları emrimizde işte. Bütün kış bol bol yeter. Ne yazık ki kamyonların hepsi burada değil. Yoksa onları da alırdık ve...
Sahi, Machado nerede?
Ne dedin yüzbaşı?
Ne dediğimi duydun. Machado ile ailesinin nerede olduğunu sordum.
Ha, onlar mı? Evdeler, içerideler.
Doğru.
O alçaklar bize hiç de iyi davranmadılar. Yiyecek istediğimizde birkaç çuval pirinçle bizi başlarından savmaya kalkıştı domuzlar. Oysa bize daha fazlası gerekti. Çok daha fazlası.
Çekil kenara Manolo. Leş gibi alkol kokuyorsun. Gel Mister No. Ev sahibiyle görüşelim. Sana daha önce de söyledim. Carlos Machado pek sevimli adam değildir ama yine de ona kötü davranmalarını istemem. Senyor Machado, burada mısınız? Tanrım! Aman Allah! Machado, karısı, hatta kızları da. Fakat saçma bu. İğrenç bir şey Crisco. Kangaseirosların adını bu gibi barbarlıklarla lekelersen nasıl olur da halkın seni desteklemesini beklersin? Zibanio, bütün suç onda, eminim. Ama bu onun son vahşeti olacak, yemin ediyorum Mister No.
Crisco, dostum. Ben de olanları sana anlatmaya geliyordum. O, Machado ve ötekiler karşı koydular ve beni öldürmeye kalkıştılar.
Pis katil!
Ah, ama Crisco, yemin ederim ki doğru söylüyorum. Onlara kötülük etmek istememiştim.
Hayvan! Vahşi bir hayvandan farkın yok. Senin gibi gözü dönmüş canilere aramızda yer yok.
Lanet olsun. Kendini ne sanıyorsun sen? Bana böyle davranamazsın. Bana Zibanio derler. Uğursuz. Şimdi gösteririm.
Dur bakalım ahbap. Dostum Crisco'yu buraya öldüresin diye getirmedim.
Öyleyse yarına kalsın. Yarın adamlarımızı ayılıp da düellonun zevkine varacak ve yeni şeflerini gerektiği şekilde kutlayacak hale geldiklerinde geberteceğim seni.
Püh! Senin hayatın umurumda değil Zibanio. Önceden kabul edilmiş bir şeyi kanıtlamak için kendiminkini de tehlikeye atmaya niyetim yok. Şef benim ve buradan defolman için sana bir fırsat tanıyorum.
Tuxavida, demek benimle dövüşmeyi reddediyorsun ödlek. Bir de kalkıp Yüzbaşı Crisco'nun yerini alacağını iddia ediyorsun değil mi? O gerçek bir yiğitti. Sense acemi çaylağın tekisin. Yapabildiğin tek şey konuşmak ve yine konuşmak.
Canına yandığımın. Bana bak, fazla kafa ütüledin artık. Üstelik çok da uykum var. Şimdi kısa kes de gidip biraz uyuyalım. Hadi, hepinize iyi geceler. Yarın sabah sakin kafayla daha iyi düşünür, bir karara varırız.
Söylesene yahu, bu adamlar sabaha kadar böyle bağırıp o zımpırtıyı çalacaklar mı? Merak etme Mister. No. Birazdan hepsi sızarlar. Hay Allah, iyi ki aklıma getirdin. Deliksiz bir uyku çekmek için en iyi çare bu. Mister. No, Mister. No, Mister. No, uyan çabuk. Ne var? Ne oluyor? Şşş! Corisco, nedir bu halin? Sus Tanrı aşkına. Dışarı bir göz at hele. Vay canına. Askerler. Belki de keşfe çıkmışlardır. Belki. Ama bu tarafa geliyorlar. Carlos Machado'dan bilgi toplamaya gelmiş de olabilirler. Gerçekten pis bir durum. Ne yapmak niyetindesin? Seçme yapma imkanımız yok. Hepsini susturmalıyız. Aksi halde birliklerine gidip yerimizi ihbar ederler. Anlıyorum. O zaman cibi de ele geçiririz. Böylece benim pırpırı çalıştırmak için gider Bahia'dan birini getiririm. Dur Zeki, ateş etme. İyice yaklaşmalarını bekleyelim. Hiçbiri kurtulmamalı. Bu tehlikeyi göze almalıyız.
Tam sırasıdır. Eyvah!
Kaçın, durmayın. Hangi sersem emrimi beklemeden ateş etti? Haydi hep birlikte ateş!
Biri kaçıyor.
Ateş! Ateş! Aksi şeytan, hala vuramadınız. Onu kendim durdurmalıyım. Dur Makako. Ah!
Ah, ciple ilgili bütün planlarım suya düştü. Yaran kötü mü Corisco? Hayır. Aksine hatta şanslı bile sayılırım. Ama sana hayret ettim doğrusu. Makineyi iyi kullanıyorsun. Ev, fena sayılmaz. Eğer öyle olmasaydı şu anda Pasifik adalarından birinde toprak altında olurdum. Çizgili ve yıldızlı bayrağın şerefli gölgesinde tabii.
Esaslıydın Gringo. <laughs> Kangaserosların arasına hoş geldin. Kart vizitin çok parlaktı. Yaşasın Gringo.
Zibanyo için neye karar verdin? Dün akşam dediğin gibi sepetleyecek misin onu? Hayır. Bunu yapmasam iyi olur. İçimden bir ses bizi zor anların beklediğini söylüyor. Böyle bir kararın aramızdaki birliği bozmasını istemem. Şimdilik ona katlanmak zorundayım Mister. No. Ama gözüm her an üzerinde olacak. Peki ya sen? Kendi durumunu düşündün mü? Doğrusunu istersen buna pek vakit olmadı. Ama benim de bir yerde elim kolum bağlı. Depoyu onarmak için araç, benzin ve bir de rehber gerekli. Benim pırpırın bulunduğu yeri tek başıma hayatta bulamam. Haklısın. Benim yüzümden başına bir sürü iş açıldı Americano. İnan ki çok üzgünüm. Boş ver şimdi bunlara. Olan oldu artık. Galiba bütün dertlerini toptan halledecek bir çare biliyorum. Seni dinliyorum. Bizimkileri iç kısımlara, daha az tehlikeli bir yere götürmeyi düşünüyorum. Eğer hemen yola koyulursak akşam olmadan Ramos Corderio'nun çiftliğine varırız. Ramos'u kardeşim gibi severim. Oldukça modern bir çiftliği var. Sana istediklerini vereceğine eminim. Peh, bunu yapar mı dersin? Elbette. Ramos bugüne dek dostluğunu çok kez kanıtlamıştır. Güzel. Öyleyse sizi izlemeye hazırım. Yalnız bir şartla. Bu 10 saatlik yürüyüş boyunca bana sürekli kaşaca takviyesi yapacaksınız. <laughs> Merak etme, hiç eksik etmeyiz. Dün gece sen de fark etmişsindir. Biz Kangaseurosların bir özelliği de ayyaşlıktır. <laughs> Yola çıkmaya hazırlanın Meninos. Yanınıza sadece yetecek kadar yiyecek alacaksınız. Yolumuz çok uzun.
Oh.
Nasıl? Machado'nun ambarındaki tanrı nimetlerini buradan bırakacaksın yani.
Ne dediğimi pekala anladın Zi.
Ama aptallık bu. Biraz daha kalıp kamyonların dönmesini bekleyebiliriz.
Kes artık.
Unutma, şef benim ve aldığım kararları seninle tartışmaya hiç niyetim yok. Haydi çocuklar, elinizi çabuk tutun. Askerler sandığımızdan da yakın olabilirler. Bir an önce çekip gitmeliyiz.
Canın cehenneme, sersem tüysüz. Er geç hangimizin şef olduğunu göstereceğim herkese.
Gelin, kurutulmuş balık var burada. Papadura da var. Hepsini alın.
Birkaç dakika sonra kalabalık kafile çiftliği geride bırakarak uzun ve yorucu yürüyüşe başladı. Bu arada iyice yükselen güneş ortalığı kavuruyordu. Tamam, yine başladılar bu Allah'ın cezası şarkıya. Canına yandığımın, sambaların cenneti olan Brezilya gibi bir ülkede bu herifler neden daha neşeli bir şey söylemezler sanki? Anlamıyorum. Yürüyüş adım adım hiç değişmeyen bir görüntü içinde sürüyordu. Aceleyle yenen birkaç lokma yemek, ardından bolca içilen kaşacalar ve sonra tekrar saatlerce yürüyüş. Ta ki Raimondo, seni gördüğüme ne kadar sevindim bilemezsin dostum. Ben de öyle. Benim ve adamlarımın çevremizde dostluğun sıcaklığını duymaya ihtiyacımız var. Bundan daha iyi bir sığınak bulamazdık. Söz dostluktan açılmışken Mr. No'yu tanıtayım, bir Amerikalı. Vay, yeni bir acemi mi? Bir anlamda öyle sayılır. Neyse, şimdi bırakalım bunları da adamlarımı yerleştirelim. O iş kolay, merak etme. Onlar evin arkasındaki avluda kalırken sen de arkadaşınla konuk odasında uyursun. İşte bu olmaz Ramos. Bilirsin, adamlarımla bana ayrı muamele yapılmasını istemem. Seninle daha sonra bazı meseleleri konuşacağım. Duydunuz mu Meninos? Burada evinizde sayılırsınız. Birazdan karnınızı doyuracak bir şeyler gönderirim.
Yaşasın Senyor Cordeiro, yaşa! Acaba boğazımızda ıslatacak bir şeyler var mı Senyor Cordeiro?
<laughs> Merak etmeyin çocuklar. Kaşaca da var, hem de en iyisinden.
<laughs>
Mr. No ile Crisco bir saat sonra ev sahibinin davetine gittiler. Ve ondan genç pilotun sorunlarını halledeceğine dair söz aldıktan sonra konaklama yerine döndüler.
Oo, işte büyük ve değerli komutanımız geliyor. Görüyor musunuz? Yüzü artık sarı değil. Düşmandan uzaklaştı. Korkusu geçti ve rengi yerine geldi.
Allah kahretsin. Yine sarhoşsun sen Zibanyo.
Sarhoş mu? Keşke öyle olsa. Hiç değilse o zaman yaptığın alçaklıkları unuturdum.
Yeter artık, fazla ileri gidiyorsun.
Ne o? Yoksa gocundun mu? Umarım dün geceki dövüş teklifimi kabul edecek kadardır.
Evet, kabul edecek kadar Zibanyo.
Harika. Ne bekliyorsun o halde? Haydi bırakalım Fasoistler hangimizin şefliğe layık olduğunu göstersin Kangasauruslara. <laughs> Benimki konuşmaya hazır Yüzbaşı Kurisko.
Benimki de öyle Zibanyo. İki rakibin bu ani dövüş kararı hayret dolu bağırışmalara ve hararetli tartışmalara neden oldu. Sonra bir kuvvet gösterisini seyretmenin doğal heyecanı ile hepsi dikkat kesildiler. Ama içlerinden hiçbiri tuttuğu tarafı desteklemeye cesaret edemiyordu. Şeytan çarpsın, sonucu belli bir oyuna girmek hoşuna gitti değil mi? Yaralı kolu yüzünden senden zayıf durumdaki hasmınla dövüşmek işine gelir tabii. Aldırma Mister No. Göreceksin, yaralı olsam da Zibanyo denen bu iki paralık adamın hakkından geleceğim. Laf. Bu şartlar altında karşısında 2 dakika bile dayanamazsın. Ver şunu bana Kurisko. Hadi bakalım kendini beğenmiş. Bıçak kullanmaktaki ustalığını göstermeyi çok istiyorsan benimle dene. Eğer beni saf dışı edersen Kurisko komutayı sana devredecek. Öyle değil mi? Fakat sen çok yüreklisin Mister No. Buna hiç şüphe yok. Ama bu dövüş biçimi senin için yabancıdır. Oysa Zibanyo bu bıçakları çok iyi kullanır. Birkaç yıl önce Tarava'dayken samurayların kılıçlarıyla birkaç kez göğüs göğüse çarpışmıştım. Bunun da onlardan pek farklı olduğunu sanmıyorum. Hiç meraklanma dostum. Komutanlık yetkilerin sağlam ellerde. Onu en az senin kadar savunabilirim.
Çenen fazla kuvvetli Americano. Ama bakalım kollarında, bacaklarında öyle mi?
İki hasım önce vahşi hayvanlar gibi birbirlerini süzdüler. Sonra birkaç aldatmaca hareketle her biri karşısındakinin ustalık derecesini anlamaya çalıştı.